Herkese merhaba arkadaşlar.
Dedim.
Bugün sizinle birlikte Ahmet ile saklambaç oynayacağız, değil mi Ahmet?
Evet.
Hadi şimdi ben videoyu durdurup eve gideceğiz, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi videoyu durdurdum. Ve arkadaşlar burası da benim çıkardığım ev. Arkadaşlar yeni karakterim nasıl olmuş söylersiniz tabi yorumlara. İsmimi de Allah'tan gördünüz tabi. Zaten başka bir videoda gösterecektim. Şimdi gösterdim oldu.
Bu niye? Lan bu niye ağlıyor?
Ahmet? Ya Ahmet onu boş ver ya.
Ne?
Kapat televizyonu. Ahmet kim saysın ilk önce?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Ayağım.
Kaça kadar?
31'e kadar ben buraya kadar.
Tamam 31. 1, 2, 3, 4, 5, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
<laughs>
Bu. Yaptım, yaptım, yaptım. Ben ebeledim.
Bu ebeye, bu el koyma değil nerede oğlum?
Ebeledim ben bile. Sen ellesen sayılmıyor ki.
Ya bu elleme. Aha ben de buldum bunu. Aha.
Orada saymadım ki ben.
Nerede?
Burada saydım, kaybettin. Hadi sıra bende, kim say? Sıra bende. Ay sıra bende diyorum, sen say.
Hadi ben abi ben o deve kuyaya gayangana.
Tamam.
Hadi gayan koyaya.
Hadi git.
Aha gayan bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 9, 1, 6, 9, 1, gayan mayan ebe. Aha. Ne dedin oğlum den oğlum? Oğlum ne dedin den? Abi nereye yangın?
Söylemem. Sen beni bulacaksın.
Allah bilmiyorum. Allah. O zaman bir boyumu dikip koyuyor diyeyim. Oynamadığı belli değil.
Ahmet, beni bulman çok zor.
Ne? Nerede boydam?
Söylemem.
O zaman ben karakterimi diyeceğim.
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Oraya mı saklandın?
Evet, başka bir yere saklandım. Senin...
Ben buraya saklandım dedim bana.
Ama ben... Ahmet, ama ben başka yere saklandım. Ahmet!
Ne?
Videoda nereye saklandığımı görürsün.
Neye?
Videoda göreceksin.
Tamam.
Ahmet, sen niye bu kadar kötü karakter yapıyorsun? Arkadaşlar, Ahmet'in yaptığı bu karakter güzel mi değil mi? Yorumlara yazın. Hiç güzel değil.
Dur. Kafa.
Gel.
Ne oldu be abla?
Karakteri aynı bok gibi.
Ki bu dedim de bu kendime dedi.
Ya Ahmet, videomuz bu kadardı. 5 dakika.
Bak güzel mi?
Tamam, güzel güzel, kapatıyorum videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.